Bu kadar büyük. Evet arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Aynı kıyafet çünkü aynı gün içinde çektim. Buradan bir video çıkar diye düşünüyorum. Bence bir video çıksın. İki video olmasına gerek yok. Bilmiyorum, belki de iki <laughs> video çıkar. Yine saçmalıyorum. Şimdi hamur yoğuruyoruz. Şekerimizi koyduk. Unumuzu, tereyağımızı, biraz sıvı yağ, tuz. Hamburger ekmeği yapacağız. 4-5 tane. Kaç tane çıkacak ya? Hiç hesaplamadım. İnşallah bitince göreceğiz. İşte ilk videoda gördüğünüz gibi şekeri ve mayayı birbirine özleştirdim biraz. Beklettim bir 10-15 dakika, böyle pofur pofur oldu. Görüyor musunuz? Şimdi de unumuzu ekleyeceğiz. Tereyağımızı ekleyeceğiz. Ve hamurumuzu yoğuracağız. Haydi bakalım. Evet, tereyağımızı ekledik. Ve aldığı kadar un.
En son Ramazan'da yapmıştım. Hatırlayan vardır belki yayını. Bu arada mayayı ılık suyla yaptım. Haberiniz olsun, sıcak su değil, soğuk su değil, ılık su. Şöyle bir bakacağım öncesinde. Ama yine bu suyumu koymam gerekiyor. Tuzumu atıyorum. Ramazan'da yaptığım ekmeğe babam ve Rabiş tatlı demişti. Çok sinirimi bozmuşlardı. Bayağı üzülmüştüm olmadı diye. Ama ben ekmeği çok beğendim. İnşallah bu daha da güzel olur. Evet arkadaşlar. Biraz da sıvı yağ döküp, aslında sıvı yağ elim yapıştığı zaman dökersem daha iyi olur. Ellerimi bir sulayayım. Bismillahirrahmanirrahim diyerek yavaş yavaş böyle tereyağını özleştire özleştire. Su bitti. Nasılım kız? Sol elle yoğurmaya çalışmam peki.
Yapmıyor mu şey? Hayır, görmedim.
Galiba ben akşama kadar yoğururum bunu. Katı oldu, un dök. Su dök. Cıvık oldu, un dök.
Bu arada ben <clears throat> hamuru koydum, bekliyorum. Ya az mı çıkar, çok mu çıkar anlam veremedim. İnşallah az çıkmaz. Bekliyorum burada. Hamurum mis mis mis. Şimdi bunları bezeleyip tepsiye koyacağım. Tepside mayalanacak. Ondan sonra yumurtalarını süreceğim. Susamlarını atacağım ve fırına. Haydi bakalım. Çok güzel olmuş maşallah. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle tezgahın üstüne koydum. Bezelerimi alıp alıp tepsiye koyacağım. Şimdi tepside de biraz mayalanacak bunlar. Size rüzgar sesi gelmesin. Tepside de biraz mayalanacaklar. Böyle çok büyük değil, çok da küçük değil. Bezeliyoruz. Şöyle tereyağlı olduğu için daha fazla kabarıyor. Bir tanesi bu. Bu tezgahı çok sevdim çünkü üstünde hamur yapabiliyorum. Sonra bir tanesi bu. Bunlar mayalandıktan sonra tekrardan üstlerine böyle küçük çizik atıp sonra yumurtanın sarısını sürüp fırına atacağım. Küçük küçük bezeler yapıyoruz. Sonrasında bunları fırına vereceğiz. Hamurum aha sıçrıyor. Hamurum biraz az gibi geldi bana. Çünkü öncesinde 3 ile çarparak yapmıştım malzemeleri. Köftemi hazır aldım bu arada. Şimdiden söyleyeyim. Köfteyi kendim yapmak istemedim. Bim'in bir köftesi var. Piliç hamburger köftesi diye geçiyor. Onu aldım.
Normalde bir tepside de pişirir ama ben rahat rahat pişsin diye iki tepside pişireceğim. En azından bir tepsi piştiği zaman size hemen videosunu çekerim. Evet, siz de çoluğunuz çocuğunuz istediğinde evde yapabilirsiniz. Toplamda 12 tane çıkarttım. Umarım bu videoları beğenmişsinizdir. Böyle tarif videosu çekmemi. Ama fazla çıkmış. Evet. Bir tane fazla. Gözü yerdeymiş. Tüh. Bismillah. Hazır. Bunlar da biraz mayalansın. Gelelim tekrardan. Haydi görüşürüz. Hazır mısınız görmeye? Ben gördüm. <laughs> Şunlara bakın. Allah'ım ne kadar güzel olmuşlar. Şimdi şuradan birer tane çizik atıp yumurtalarını süreceğim. Ve <gasps> fırın açık kaç saat diye. Bismillah. Hemen yapalım. Şöyle hemen çok az bir çizik atıyorum. Bakın şöyle küçük küçük. Şunu buraya aldım. Çünkü biraz derin gitti orası ya. Çünkü orada sıkışmıştı, buraya aldım. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben öncekinde pekmez sürmüştüm. Şimdi pekmezi bulamadığım için yumurtayla yapacağım. Yumurtayla daha güzel olacağını düşünüyorum. Çünkü şey olmuştu. Pekmez biraz tatlı kısmını şey yapmıştı. Yumurtaya azıcık yağ dökmem gerekiyor. Yoksa tripoda koymadım. Hemen fırına atayım diye bir tanesini hemen yapıp atayım. Bismillah. İnşallah bereketli ve lezzetli olur. Bereketi zaten belli. Şükürler olsun. Kabardığı için diyorum. <laughs> Başka bir şey için değil, yanlış anlamayın. Bu videoya şöyle karar verdim. Sadece hamburger ekmeği tarifi videosu olacak. Hemen susamlarımızı dökelim. Ay düşme ne olur. Korkutma beni lütfen. Hemen susamımızı alalım. Yani susamı buldum. Şuradan kaşıkla dökmeyeceğim. Elimi sokamadım. Her şeyin dokunmatiği de çok da iyi değil yani. Böyle susamlarımızı bırakıyoruz. Şimdi fırına götürüyorum. Güle güle. Ben de burada göstermeyecektim. Fırın kirli diyecekler şimdi ama yaptığım bir şeyi de göstermek istiyorum. Fırını temizlemiyorum. Yani camını çıkartmaya korktuğum için temizlemiyorum.
Böyle bakın, birazdan tam pişmiş olacak. Evet, ben yayın açtığım için size göstermeyi unuttum ama ekmeklerim ilk pişti, ikinci de pişti. Üstleri kuru olduğu için böyle nemli bez örttüm. Sonrasında tabii ki böyle yumuşuyor bakın. Görüldüğü üzere. Hatta bir tane yapıp yedim. Şimdi fırında patates attım. Kızartma yapmak istemedim. Böyle fırına attım patates. Hamburger ekmeklerim çok güzel. Ve burada da böyle köftelerimi kızartıyorum. Hem de yayındayım. Söylediğim gibi BİM'den aldım bu köfteleri. Piliç hamburger köftesi. Şöyle göstereyim. Paketi de bu. Böyle kızartıyorum. Sonra burada hazırladığım sos var. Ketçap, mayonez ve turşu suyu. Turşum, domatesim, marulum, bu kadar.